Siyasilerimize ben muhterem ağabeyimi hiç siyasi olarak göremedim. Zat-ı halleri için imzaladığım bir kitapta yazmıştım. Hüzün bir yüze bu kadar mı güzel yakışır diye. Onun için bu salonda siyasi var mı bilmiyorum. <laughs> Çok mu siyasi oldu? Siyasilerimize kayyum olan, her şeyi yöneten sadece Allah'tır. Liyakati kişiye sadakatin önüne koyalım. Liyakati kişiye sadakatin önüne koyalım. Nefsimizi parlatanları yakın çevremizden uzaklaştıralım. Her şeyi yönettiğimiz zehabına kapılmayalım. Ömer'e Allah'tan kork ey Ömer demişti bir tanesi Ömer yoldan giderken. Ömer ceryana tutulmuş gibi dizinin bağı çözüldü, oraya yıkıldı. Ömer de kim ki Allah'tan korkmasın dedi, başladı ağlamaya. Böyle bir bilinç, böyle bir bilinç siyasilerimize ne güzel yakışır. Samimiyet en akıllı siyasettir. Bunu unutmayalım. Bizim için iyi olan tüm insanlık için iyidir. Bizim için kötü olan tüm insanlık için kötüdür. Çıkarı değil hayrı önceleyelim. Siyasetimizde 7 milyarlık insanlık ailesinin saadetini esas alalım. Siyasetin temeline şu 5 unsuru koyalım. Vahyin şu 5 hakikatini. Hakikat, adalet, merhamet, ehliyet, meşveret. Allah'ınız aşkına 7 milyar içinde bu 5 şeye itiraz edecek biri çıkar mı? Bu değerleri yeryüzünde kabul etmeyecek kimse yok. Kendi ikbalimiz için ey siyasiler, insanları bölmeyelim. Yönetmeyi bir baba gibi değil, bir anne gibi yapalım.
Geçen Gezi Parkı hakkında değerli bakanımız konuşurken gönlüm Allah senden razı olsun, Allah senden razı olsun, Allah senden razı olsun diye ağlaya ağlaya dinledim. Budur. Budur. İslam'ın lider tarifi güç üzerinden bir tarif değil, şefkat üzerinden bir tariftir. İslam lideri güç üzerinden tanımlamaz. Bakınız, Hristiyanlıkta Tanrı erkektir, babadır. Yahudilikte Tanrı erkektir. İsrail'le, Yakup'la güreşen bir erkektir. Bakınız, Yunan'da Tanrı bir erkektir, babadır. Bakınız, Roma'da Apollon bir erkektir. Zeus bir erkektir. Ama İslam Allah'ı nasıl tanımlar? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim. Bakınız, Allah'ın bunca ismi var. Kart vizite Rabbim ikisini yazmış. Rahman ve Rahim. Rahmet ve şefkat üzerinden tanımlıyor. Annelik ne üzerinden tanımlanır, babalık ne üzerinden? Annelik şefkat, çünkü rahim annenindir. Babalık da güç üzerinden tanımlanır. İslam Allah'ı şefkat ve merhamet üzerinden tanımlıyor. Lideri de üm üzerinden tanımlıyor. Çünkü İslam'da liderin adı imamdır. Önder, lider. Ümmet de insanlığın lideridir. Yani insanlığa anne gibi olan toplum, anne topluma da anne gibi olan lider. Eğer böyle yönetirsek devletimizin adı şefkat devleti olur. Benim en sevdiğim devlet şefkat devletidir. Farklılığımız paha biçilmez zenginliğimizdir. Zenginken fakirleştirmeyelim. Bu topraklarda köpürtülecek ırka, dile, mezhebe, meşrebe, ideolojiye ve bunun gibi her şeye dayalı her fanatizm bu toprakları yoksullaştırmaktan başka bir şey ifade etmez.